Doğa Yürüyüşü Etkinlikleri programı. Yeni bir Doğa Yürüyüşü Etkinliği programı için sizlerle birlikteyiz. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş öğretim yılı öğretmenlerimize ve tüm öğrencilerimize başarı getirsin. Şimdiden hayırlı olsun diyoruz. Evet ve Doğa Yürüyüşü Etkinlikleri programını her hafta olduğu gibi devam ettiriyoruz. Amacımız zaten İstanbul içinde yapılacak olan önceliği onlara ayırıyoruz. Doğa Yürüyüşü Etkinlikleri programı. İsterseniz sizler için hazırlayıp derlediğimiz ve şimdi sunumunu yapacağımız Doğa Yürüyüşü Etkinlikleri programını hemen başlatalım. Marmara Doğa. Evet, Marmara Doğa arkadaşlar her hafta olduğu gibi en erken etkinlik açan grup. on Eylül Salı Akbaba Köyü Ring Doğa Yürüyüşü etkinliği yapıyor. Sizler Marmara Doğa etkinliğine ben de gitmek istiyorum derseniz yapmanız gereken on beş otuzda Akbaba Köyü Merkez Köy Kahvesi'nde toplanmış olmanız gerekiyor. Grubun etkinliğine katılacak olan sizler bölgede kolay bir parkurda sekiz kilometre yürüyüş yapmış olacak. Bir gün sonrası on bir Eylül Çarşamba Bahçeköy Bilezikçi Çiftliği Ahtapot Ağaç Doğa Yürüyüşü etkinliği yapıyor Marmara Doğa. Sizler bu etkinlikte ben de varım diyorsanız yapmanız gereken on iki on üç arasında Bahçeköy'de bulunan Bahçe Kafe'de toplanmış olmanız. Aynı zamanda Marmara Doğa etkinliğine katılacak olan yürüyüşçüler bölgede kolay bir parkurda on iki kilometre yürüyüş yapmış olacak. Evet sevgili arkadaşlar, Ahtapot Ağaç ve Bilezikçi Çiftliği genelde bölge koruma altında. Onun da bilgisini paylaşalım. Cerrahpaşa Üniversitesi güvenlik görevlileri var orada. Sizler ne olur diyoruz ki böylesine tarihi mirasımıza sahip çıkın. Siz, siz olun ki fotoğraf çekilirken ahtapot ağacın üstüne çıkmayın diye hatırlatalım. Biz bize Trekking'le programı devam ettiriyoruz. on bir Eylül Çarşamba günü Anadolu Kavağı Yoros Kalesi gezisi etkinliği açıyor. Biz bize Trekking. Aynı zamanda balık ekmek yemek isterseniz Boğaz vapuruyla Anadolu Kavağı'na gidiyorsunuz ve Yoros Kalesi'ni doyasıya gezmiş fotoğraf merakı olanlar anı ölümsüzleştirmiş olacak. Peki grup saat kaçta nerede toplanıyor derseniz on bir yirmi beş geçe Üsküdar merkezde bulunan Cem Büfe önünde toplanmanız gerekiyor. yirmi iki Eylül Pazar Kanlıçay Kanyonu ve Şelalesi Doğa Yürüyüşü etkinliği açıyor Biz Bize Trekking. Aynı zamanda yirmi iki Eylül Pazar günü arkadaşlar Kanlıçay Şelalesi'nden sonra bu kez yirmi sekiz Eylül Cumartesi günü Gebze'ye Kargalı Şelalesi Doğa Yürüyüşü etkinliğine gidiyor Biz Bize Trekking. Haydi şiir trek diyelim. on bir Eylül Çarşamba akşamı Dördüncü kuruluş yılını kutluyor Şiir Trek. Evet sevgili arkadaşlar, sizler şiir dinletisi dinlemek isterseniz, eğlenmek isterseniz Bostancı sahilinde yapılacak olan on bir Eylül çarşamba akşamı etkinliğe katılacak olan kişiler saat on dokuzda Bostancı Vapur İskelesi önünde toplanmış olmanız gerekiyor. Evet, haydi Lotus Trekking. on iki Eylül Perşembe Florya Atatürk Deniz Köşkü Atatürk Ormanı gezisi etkinliği açıyor Lotus Trekking. Grubun etkinliğine katılacak olan geziciler, yürüyüşçüler saat on ikide Florya Marmaray İstasyonu çıkışında toplanıyor. on beş Eylül Pazar Paşaköy Ring Doğa Yürüyüşü etkinliği açıyor Lotus Trekking. Evet, bu etkinlikte ben de varım diyenler, ben de yürüyorum diyenler bölgede on dört on altı kilometre orta kolay arası bir parkurda yürüyüş sizleri bekliyor. Grubun toplanma noktası on bir otuz Paşaköy Merkez Köy Kahvesi. yirmi iki Eylül Pazar Karamandere Kurşun Germe, evet arkadaşlar, Antik Su Yolu Doğa Yürüyüşü etkinliğiyle tekrar sizlerle Lotus Trekking. Aynı zamanda gruba katılacak olan kişiler yürüyüş sonrası veya molada sucuk ekmek partisine katılmış olacak. Peki sizler bu etkinliğe gittiğinizde ne yapmanız gerekiyor? Bir hafta önce paylaştık. Erkenden köylüye süt ayırın ve sonrasında doğal hem de makul fiyatla olan sütü İstanbul'a alın. Öyle gelin ki İstanbul'la orayı bir mukayese edin diyoruz. Evet sevgili dostlar, Green Trekking diyelim ve programı sürdürelim. on dört Eylül Cumartesi Şile Köyleri keşif ve performans odaklı bir doğa yürüyüşü etkinliği yapıyor Green Trekking. Grubun etkinliğine katılacak olan kişiler, yürüyüşçüler bölgede performans odaklı yirmi yirmi dört kilometre orta, orta zorluk diyelim arkadaşlar. Keyifli bir rotada yürüyüş yapmış olacak. Peki Green Trekking nerede toplanıyor? Saat sabah sıfır sekizde Çekmeköy metro istasyonunun hemen karşısında bulunan Madenler otobüs durağında sizleri bekliyor Green Trekking. yirmi sekiz Eylül Cumartesi günü Ballı Kayalar özel araçlı Madam Savon Yolda grubuyla müşterek bir etkinliği var Green Trekking grubunun. Onun da bilgisini paylaşalım. Haydi ışık foto.
Ayda iki kez fotoğraf, sosyal bir grup arkadaşlar. Fotoğraf çekme, şehir içi gezi etkinliği açıyor Işık Foto. Katılım sizler arkadaşlar, benim fotoğraf makinem yok derseniz dahi elinizdeki mevcut imkanlarla, telefonlarla anı ölümsüzleştirmiş olacaksınız. Işık Foto genelde tarihi yarımadada, İstanbul'un köylerinde, hatta Şile'ye dahi gidiyor. Bu kez grubun on dört Eylül Cumartesi günü vapurla Rumeli Kavağı şehir içi fotoğraf gezisi etkinliği var. Işık Foto grubunun. Grubun etkinliğine katılacak olan sizler, geziciler, fotoğraf sevenler on otuzda Eminönü İskelesi çıkışında toplanacak. Yani Boğaz'a gidecek olan Eminönü İskelesi'nden söz ediyoruz. Ve on bir onda hareket edecek olan vapuru göz önünde bulundurun. Madame Savon yolda. on dört on beş Eylül Cumartesi Pazar günü Sahilköy Mini Kamp Yaza Veda Çadır Kamp etkinliği açıyor. Madame Savon yolda. Aynı zamanda sevgili dostlar yirmi sekiz Eylül'de Green Trekking grubuyla Ballı Kayalar bölgesinde hem yüzme hem eğlenme hem de doğa yürüyüşünün olduğu bir şahane bir etkinlikle tekrar sizlerle bir araya geliyor. Madame Savon yolda. İstanbul Kazan, ben Kepçe. on dört Eylül Cumartesi Bağ Bozumu'nda Trakya Köyleri gezisi etkinliği açıyor. İstanbul Kazan, ben Kepçe. Hem on dört Eylül'de hem de on beş Eylül'de iki farklı etkinliği açıyor İstanbul Kazan, ben Kepçe. İbrahim Obalı'yla İstanbul dışına doğru şöyle bir çıkalım. Bakalım, evet arkadaşlar, İbrahim Obalı, Oba Trek nerede? on üç on beş Eylül Cuma günü, Pazar günleri arası Assos, Kadırga Koyu, Cunda Adası gezi turu etkinliği açıyor Oba Trek. Çorba Rehberi on dört Eylül Cumartesi Bağ Bozumu'nda Şarköy'de Tadım. Aynı zamanda müze gezisi, tarihi ve Yunan müzikleri eğlencesi gezi turu etkinliği açıyor Çorba Rehberi. Haydi arkadaşlar, keyfi trek diyoruz. on dört yirmi bir Eylül Cumartesi'den bir sonraki cumartesiye sonbaharda Kars, Şavşat, Makeer gezi turu etkinliği, kamp ve doğa yürüyüşü etkinliği açıyor Keyfi Trek. Boy Trek grubuna bakalım dilerseniz. yirmi altı yirmi dokuz Ekim Cumartesi Salı günleri arası Yenice Ormanları, Kastamonu Kanyonları, Amasra gezi turu etkinliği açıyor Boy Trek. Doğa Benim Macera ve Doğa Sporları on dört Eylül Cumartesi günü iki farklı etkinlikle sizlerle.
Aynı zamanda Tekirdağ'da Uçmakdere'de yamaç paraşütü ve aynı gün on dört Eylül Cumartesi'den söz ediyoruz. Uludağ zirve yürüyüşü etkinliği açıyor. Doğa Benim Macera ve Doğa Sporları. Evet sevgili dostlar, program tabii ki her zaman olduğu gibi devam ediyor ve Joy Trek diyoruz. beş on iki Ekim Cumartesi'den bir sonraki cumartesiye Bodrum, Gökova, Gulet Mavi Tur etkinliği açıyor. Joy Trek. World yedi kıta Trekking on dört on sekiz Eylül Cumartesi Çarşamba günleri arası Kıyıköy, Çadır Kamp, Castro Doğa Yürüyüşü etkinliği. dokuz Kasım'da da Mısır'a gidiyor World yedi kıta Trekking. Ada var, deniz var, safari var. Hepsi ne ararsanız World yedi kıta Trekking grubunun etkinliğinde sizleri bekliyor. Evet, dilerseniz Pelit Doğa Yürüyüşleri diyelim. on beş Eylül Pazar günü Zerzevatçı Köy, Mahmut Şevket Paşa Köyü Doğa Yürüyüşü etkinliği açıyor. Pelit Doğa Yürüyüşleri. Sizler Ferhat Erbil'le Zerzevat'tan Mahmut Şevket Paşa Köyü'ne ben de yürümek istiyorum derseniz yapmanız gereken çok basit. Saat onda Beykoz merkezde toplanmış olmanız gerekiyor. üç altı Ekim Artvin Şavşat gezisi. on dokuz yirmi bir Ekim tarihlerinde Sakız Adası Urla Otel konaklamalı gezi turu etkinliği açıyor. Dere, tepe, her yere. Evet, dilerseniz Nikomedya ile devam edelim. on sekiz yirmi iki Eylül Çarşamba Pazar günleri arası Likya yolu Kaş ve Kekova etabı trekking etkinliğiyle. yirmi altı yirmi yedi Ekim Cumartesi Pazar Kastamonu Mağaraları gezi turu etkinliği açıyor. Nikomedya Trekking. Kervan kırk bire bakalım dilerseniz. Kervan kırk bir. beş Eylül on beş Eylül Pazar günü Zambak Yolu Cennet Koyu keyifli bir rotada güzel bir doğa yürüyüşü etkinliği açıyor. Kervan kırk bir. Evet sevgili dostlar, bu haftalık bizlerden bu kadar. Bugün yarın diğer grupların etkinlik bilgileri elimize ulaşır. Ulaşır ulaşmaz da ben zaten sizlerle en kısa süre içerisinde paylaşıyorum. Evet, amaç zaten sizlere öncelik İstanbul içinde yapılacak olan başta doğa yürüyüşü etkinlikleri programı bilgilerini aktarmak. Evet, Trik Trek etkinliğindeydik. Şahane bir havada, tam da böyle sonbahar kokusu var havada. Yağışla başladık, güneşle bitirdik. yirmi üç katılımcı şahane bir parkurda, rotada Mehmet Ali Doğan'la birlikte yürüyüş yaptık. Kimler var? Natura Trek var bildiğiniz gibi arkadaşlar. Gezen Trek var ve dört beş grup daha var. Etkinlik bilgilerini daha henüz paylaşmadı. Onların da etkinlik bilgileri yakın tarihte elimize gelir. Ama sizlere doğa yürüyüşünü benimsetmek, sevdirmek, doğayı korumak, doğayı muhafaza etmek.
Geçen hafta evet yapmış olduğumuz yürüyüşte birkaç kişinin önerisi oldu. Gruplar dedi ki bir araya gelseler de şöyle doğada köklü bir temizlik yapsalar. Yani piknikçilerin özellikle atmış oldukları ambalajları toplamak için bir etkinlik düzenleseler ne iyi olur dediler. Onun da bilgisini burada unutmadan sizlerle paylaşmış olalım. Amaç zaten doğayı korumak derken zaten doğa yürüyüşü yapan kampçıların da bizzat yüzde doksan dokuzu arkadaşlar köylerde, kamp alanlarında veya tesislerde herhangi bir atık bırakmıyor. Hatta başkalarına ait olan atıkları bile topluyor. Dilerseniz ağır ağır kapatalım. Yeni hafta sizlere, ailenize, tüm sevdiklerinize sağlık, huzur ve mutluluk getirsin ve klasik bir kapanış. Siz doğa severlere, siz trekking sevenlere, siz yaşamı sevenlere hoşça kalın, dostça kalın, sağlıkla, mutlulukla kalın.